Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle A yüz bir'den altmış T L'ye aldığım Piranha marka kablosuz kulaklıkla ilgili bir kutu açılışı yapacağım. doksan dokuz elli sekiz modeli. Ee, içerisinde kutulu bir şekilde görüntüsü burada var. Tabii kutuyu açtığımızda bakacağız. Paketi şöyle size göstereyim. Gayet sağlıklı ve sağlam bir şekilde paketlenmiş. Herhangi bir yerinde yırtık, deformasyon yok. Zaten biliyorsunuz A yüz birdeki elektronik eşyalar bir dolapta kilitli şekilde oluyor ve kendiler size açıp veriyorlar. Bu da başkalarının paketi açıp işte ürünlere zarar vermesini önlüyor. Sizin de aldığınız ürünün aslında hasarlı çıkma oranını bayağı düşürüyor. Ee, ürünün kutusunu şöyle arka tarafını inceleyecek olursak, e, burada zaten gösteriyor. Ürünün bir resmi var, kabataslak. Yine işte Bluetooth kulaklık olduğu, sesli aramaları yapabileceğiniz, müzik dinleyebileceğiniz mikrofon özelliği olduğunu gösteriyor ve şarjlı. Tabii şarj süresinin ne kadar olduğu kutuda belirtilmemiş ama kullanım, e, yaşadığımızda bunu göreceğiz. İlerleyen günlerde kullandığımda tabii size farklı bir videoda çekebilirim. Memnuniyet videosu. Şimdi isterseniz, e, kutuyu açalım. Şöyle üzerinin jelatinini kopardığımızda şu şekilde açmadan size de göstereyim. Dışında koruyucu bir ambalajı var. Tabii yine zarar görmemesi için bir kutu. Şu şekilde küçük bir şarj aleti var. Kablosu daha doğrusu. Yine şunun içerisinden de çıkardığımızda şöyle bir kutuyla çıkıyor. Aslında bence bu çok güzel çünkü en azından seyahat esnasında ya da işe giderken kullanacaksanız, kullanmadığınızda bu kutuya koyup çantanıza atabilirsiniz. Böylelikle kirlenmemiş olur. Özellikle biz bayanların çantası biraz çok kalabalık oluyor ve içinde dökülebilecek şeyler oluyor. Şöyle alıyorum size göstermek için. Aslında beklediğimden biraz büyük kulak için olan bölgesi. Ben daha küçük bir şey hayal etmiştim. Ama güzel. Şöyle yine yakından görmeniz için gösteriyorum. Kamera odaklanıyor mu bilmiyorum ama şöyle sizler için gösteriyorum. Bu şekilde. Yine kutusu da bu şekilde. Burada şarj bölgeleri var. Şu bölümlerden şu şekilde buraya takabiliyorsunuz.
Şu şekilde şarj bölümünü de size göstereyim. Yine çok yaklaştırıyor olabilirim kameraya, kusura bakmayın. Bu şekilde takıyorsunuz. Tabi biraz yeni olduğu için sert. O yüzden ben az önce biraz zorlandım. Yine iç bölümünde de zaten az önce kulaklıkların arkasında gösterdiğim şarj bölümleri var. Kutunun içinde de onlardan var. Ve benim çok beğendiğim bir özellik, mıknatıslı. Siz bıraktığınızda direkt yuvasına oturuyor. Yani sizin bir yerleştirme, temas sorunu yaşamanıza gerek kalmıyor. Bu şekilde yine bunu da göstereyim. Aynısı zaten ve o da şu an sağlam bir şekilde çalışıyor. Benim için önemli olan kutu sağlam, ürün sağlam görünüyor. Tabii öncelikle bir şarj etmem gerekiyor kullanım için. Ee, dediğim gibi zaten kullandıktan sonra da size bir memnuniyet videosu tekrar çekeriz. Şöyle içinde bir kullanım kılavuzu ve aynı zamanda garanti belgesi var. Onaylı şekilde. Bu da kutudan çıkıyor arkadaşlar. Kutu bu şekilde. Şöyle tabii siz unutmadan hemen e, açılmasını da göstereyim. Üzerine basılı tuttuğunuzda ışık yanıyor ve e, zaten ayrı ayrı açılıyorlar. Benim de şaşırdığım bir nokta oldu. İkisini farklı farklı açabiliyorsunuz. Muhtemelen farklı iki kişi bile kullanabilir aslında. Farklı ürünlerle de eşleştirebilirsiniz. Tamamıyla sizin kullanım alanınıza bağlı. Zaten şu şekilde ışıkları yanıyor çalıştığına dair herhangi bir sorun da yok. Yine ben onları yuvasına oturtturuyorum. Pardon, bu bu tarafın. Bu bu şekilde. Şöyle bir kutunun içinde gayet korunaklı. Gayet korunaklı bir şekilde aldık ve sağlam çıktığını düşünüyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür